Avrasya Araştırma Şirketi Başkanı Kemal Özkiraz, ağustos ayına ilişkin Cumhurbaşkanlığı seçim anketinin sonuçlarını açıkladı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu aday olması durumunda A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerinde oy alıyor. Avrasya Araştırma Şirketi Başkanı Kemal Özkiraz, ağustos ayına ilişkin olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde halkın tercihinin kimden yana olacağını açıkladı. Anket sonucuna göre mevcut Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş geçebildi. Ankette İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığına aday olması durumunda yüzde kırk üç virgül yedi alırken Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde kırk virgül sekiz oy aldı. Kararsızlar ise yüzde on beş virgül beş olarak belirlendi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş aday olması durumunda yüzde kırk bir virgül bir alırken Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde kırk virgül dört oy aldı. Kararsızlar ise yüzde on sekiz virgül beş, Abdullah Gül yüzde otuz üç virgül iki, Ali Babacan yüzde otuz beş virgül iki, Ahmet Davutoğlu yüzde otuz iki virgül bir, Abdüllatif Şener otuz dokuz virgül bir, İlhan Kesici yüzde otuz dokuz virgül dört, Meral Akşener yüzde kırk virgül bir, Muharrem İnce yüzde otuz beş virgül dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk virgül altı.